Almanya'da Hitler'in iktidarı ile birlikte Almanya'da birçok bilim adamı siyasi görüşlerinden ve kimliklerinden ötürü büyük baskılar görmeye başlamıştır. Baskıların artmaya başladığı dönemde alanında önemli bilim adamları İsviçre'de bir dernek kurarak yabancı ülkelerde iş için bağlantılar kurmaya çalışmaktaydı. İşte tam bu dönemde İsviçre'de kurulan Advisory Office of German Scientists adlı vakfın temsilcisi olarak nöropatolog Philipp Schwartz Türkiye'ye gelmiştir. Dönemin Türkiye'sinin modern eğitim kurumları oluşturmak için çaba sarf ettiğini ve dönemin siyasi akımlarından pek de etkilenmediğini bilen Schwartz, Atatürk'e baskı gören Almanya'daki bilim adamlarını hükümetinizin de kabul etmesi durumunda Türkiye'ye getirebileceğini söyler. Teklifi memnuniyetle karşılayan Mustafa Kemal Paşa yalnız tek bir şart sunar. O da sadece alanında en iyilerin getirilmesidir. Bir zaman sonra Schwartz tekrar Türkiye'ye elinde Almanya'nın alanında en iyi bilim adamları listesiyle geri döner. Fakat listede diş hekimliği alanında Alfred Kantorowicz'in adının üstü çizilmiştir. Atatürk Kantorowicz'in adının üstünün neden çizili olduğunu sorar. Schwartz ise efendim kendisi sosyal demokrat olduğundan ötürü Lichtenburg konsantrasyon kampındadır. Reich hükümeti bu adamı bize teslim etmez. Bu yüzden listenin ikinci sırasındaki arkadaşı size öneriyorum der. Mustafa Kemal Paşa ise Alman hükümetine Kantorowicz'in ülkesinde çalışması için istediğini beyan eden bir mektup yazar. Fakat Almanya bu mektuba müsbet ya da menfi hiçbir cevap vermez. Schwartz ise Mustafa Kemal Paşa'yı bu ısrarından vazgeçirmeye çalışmaktadır. Zira Alman hükümeti toplama kamplarındaki mahkumlar hususunda oldukça katıdır ve kolay kolay hiç kimseyi hele ki yabancı ülkelerin isteğiyle salıvermemektedir. Almanya'nın cevap vermemesi üzerine Mustafa Kemal Paşa dönemin Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras'ı yanına çağırıp Alman hükümetine bir nota çekilmesini söyler. Çekilen nota oldukça kısa ve serttir. 2 aydır mektubumuza yanıt verilmemesi Türkiye Cumhuriyeti hükümetine kasıtlı bir hareket midir? Notanın Almanya hükümetince alınmasıyla Alfred Kantorowicz'in salıverilerek Türkiye'ye gelmesi ve Mustafa Kemal Paşa ile görüşmesi 48 saat içinde gerçekleşmiştir. İran Şahı Rıza Şah Pehlevi'nin Kantorowicz'in Türkiye'de çalışmaya başladığı dönemlerde ağır bir diş sorunu yaşadığı bilinmektedir. İran devletinin tüm imkanlarını seferber ederek ülkesindeki ve yurt dışından getirttiği diş hekimleriyle derdine çare bulamadığı da bilinmektedir. Atatürk Şah'a, "Majeste, dünyanın en iyi diş hekimi bizim memlekette. Arzu ederseniz sizi misafir etmekten memnuniyet duyarız" der. İran Şahı bu teklif üzerine Türkiye'ye gelmiş ve şifa bularak ülkesine dönmüştür.
Rıza Şah Pehlevi ziyareti esnasında Türkiye'ye hayran kalmıştır. Mustafa Kemal Paşa konuğunun kendisini ziyareti esnasında nezaket icabı konuğuna yol göstermiştir. Fakat Şah bunu kabul etmeyerek kendisi Mustafa Kemal Paşa'ya yol göstererek "Yoh men leşkerem sen serdarsen", yani yok ben askerim sen komutansın demiştir. Türkiye'ye kütüphanesi ve ailesiyle birlikte 48 saat içinde gelen Alfred Kantorowicz ise İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin döneminde dünya standartlarının üstüne çıkmasını sağlamıştır.